Merhaba, ben Sibel Karaaltı. Ee, size e, göğüs ameliyatımdan bahsedeceğim. Ee, çoktandır yapmak istediğim e, bir ameliyattı ama korkuyordum sahte durur diye. Çünkü ben Fransa'da yaşıyordum, yaşıyorum. Oradaki sonuçları gördüm. Bazı arkadaşlarımız doktorlarla yaptı ve çok sahte duruyordu. Doğal bir şey istiyordum. Ee, Fatih Bey'i televizyonda e, gördüm. Ee, bir T V show'da izledim. Ve e, numarasını alıp do, do, şey, hastaneye aradım. Sonra ilk randevumu aldım. Türkiye'ye geldim. Ee, ilk randevumda benimle çok iyi ilgilendiler. Ve bana tavsiye ettiler boy olarak mesela hangisini daha iyi yapmam lazım, vücuduma hangisi daha çok uygun diye. Sonra ameliyata e, geçtim. Her şey çok iyi geçti. Ağrısı çok değil, yani dayanılabilecek bir şey. İki hafta en fazla, yani iki hafta sonra rahat rahat e, hani kendim kımıldayabildim. Sonuçtan çok memnunum, çok doğal duruyor. Hiç kimse yani sahte göğsüm olduğunu fark etmiyor. Arkadaşlarım da çok beğenmişti. Bazı arkadaşlarımı buraya yönelttim. Onlar da ameliyat oldu ve çok mutlular. Öneririm.